Herkese merhaba arkadaşlar. Çatapat Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Sosyal Lig'in ve Süper Lig'in 12. hafta müsabakalarını yorumlamak için yine sizlerin karşısındayız. Arkadaşlar hoş geldiniz ve Sercan, sevgili Sercan hoş geldin.
Tolgacığım bu ne enerji maşallahım var ya.
<laughs> Seni gördüm ondan bir haftadan sonra.
<laughs> Vallahi evet, anında yüzüne yansımış ya.
Evet. Hemen
Bizim de enerjimiz düştü maalesef. Tam tersi.
Geçen hafta çok mutlu.
Çiçekle. Geçen haftaki videoyu izledin mi? Geçen haftaki yayını. Arkandan biraz saydırdım.
İzleyemedim.
İzleyemedim mi?
İnsanları
Allah kendi videonu da izle bir zahmet ya.
Evet.
izleyemedim ya.
Evet arkadaşlar 11.
Galatasaray geldi.
hafta nasıl geçti sevgili Uğur'cum? Evet, çok yaklaştı ilk yüze Uğur. Geçen hafta kıyısından döndü.
Yok o kadar değil.
<laughs> O kadar da değil mi?
O kadar. Ya döndük, bir virajdan döndük canım, o kadar da değil ama bir 10, 12 puanla kaçırdık ya 200'ü, kötü oldu.
Abartı.
Muslera tercihi falan.
Olsun olsun olsun.
Yani çok kötü bir hafta değildi geçen hafta. Yani bu hafta tam tersine bakalım. Hiç umudum yok bu haftadan. Başlayalım hadi.
Olsun be. Başlayalım madem. <laughs> Evet, 12. haftaya yavaş yavaş girelim. Başlayalım arkadaşlar. Bu arada videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hep takip ediyoruz istatistiklerden. Abone olmayanlar izliyor. Lütfen abone olun kanalımıza arkadaşlar.
Aa.
Yani kırılıyoruz açıkçası. Twitter, Instagram hesaplarımızı mutlaka takip edin. Oradan da paylaşımlarımızı sürdüreceğiz diyelim. Ve 12. haftanın kalecileriyle başlayalım arkadaşlar. Bu hafta kimle başlayalım? Hadi Sercan'la başlayalım.
Evet, Sercan yeni geldi. Sercan'la başladı.
Yeni geldi konuk.
Sercan hep Sercan'la başlıyor. Hadi başlayalım.
<laughs> Peki başlıyorum o zaman.
Peki.
Zaten tek kalecim var. Bende de hep bir bütçe sorunu oluyor. Tek kalecim, o da hem fiyatı hem de yani bu haftaki fikstüre baktım da gol yemeyecek takım bulmak çok çok zor. Bir ihtimal Fenerbahçe olabilir diyorum. Orada da zaten bütçe sıkıntısından dolayı 4,5 milyonluk Berke'yi tercih ediyorum. Yedeği olmayacak. İnşallah Fenerbahçe gol yemez. Bakalım göreceğiz.
Ya Fenerbahçe duvar yıkıldı be Sercan'cığım. Duvar yıkıldı artık. Gelen geçen içeride Fenerbahçe'ye atıyor yani.
Yıkıldı da şimdi Altay sakat ya. Berke de 4,5 milyon. Zaten fikstür dediğim gibi gol yemeyecek takım yok gibi sanki bu hafta. Dedim en azından Fenerbahçe'den olsun, Berke olsun.
Peki. Evet Uğur'cum senle devam edelim. Kalecilerin kimler bu hafta?
Yani bu hafta en yüksek tercih edilecek kalecilerden bir tanesi Sivas'ın Ali Şaşal'dır. Kendi evinde Giresunspor'la oynuyor. Yani birinci kalecim Ali Şaşal Vural olacak. Sercan da dediği gibi yani gerçekten kaleci anlamında çok kötü bir hafta. Yani şansa bir clean sheet gelir herhalde bu hafta. Yedek kalecim de Serkan Kırıntılı. Onlar da Rize ile oynuyor. Yani Alanya'da çok fazla eksik var orta sahada, defansta ama yani Rize'nin de durumu malum. Giresun'un da durumu malum. Tamamen ben bu seçeneklerden dolayı Ali Şaşal ve Serkan'ı aldım kaleye.
Evet sevgili Oğuz'cum, senle devam edelim. Senin tercihlerin kimler oldu?
Bende de Serkan ikinci kaleci olarak duruyor. Yedek kalecim ama yani başka bir oyuncuyu değiştirmek için bütçem gerekirse Serkan'ı çıkartıp tek Münir'le devam etmeyi düşünüyorum. Şu anda Hatayspor en derli toplu oynayan takımlardan biri olarak görünüyor. Beşiktaş karşısında da yani çok da pozisyon vermeden maçı tamamladılar. Ben Münir'i tek kaleci ya da Serkan Kırıntılı'ya dediğim gibi bütçeden dolayı bir sıkıntı olmasa Serkan'ı da alacağım.
Teşekkürler. Ben de aynı tercihleri yaptım. Sebepleri aynı şekilde. Hatay'dan Münir ve Serkan olacak benim de kalemde. Hatay'ı da dörtledim bu arada. Bu hafta patlayacak takım belli olmuş oldu. Evet, defansa geçelim arkadaşlar.
Evet. Ben de çok.
<laughs> Sen de mi dörtledin? Tamam o zaman beraber. Evet sevgili Sercan'ım, defans oyuncuların kimler oldu 12. haftada?
Evet, 3-5-2 oynuyorum ben bu hafta. Yedek defansım gene yok. Orta sahayla forvet de var sadece. Yedek. Üçlü defansında Antalya'dan Bünyamin olacak. Alanya'dan Juan Fran olacak. Kornerleri de kullandı. Geçen hafta duran toplarında da topun başına geliyor Emre Akbaba ile beraber. Orada bir asist ihtimali var. Uğur da söylediği gibi Rize yani çok iyi gitmiyor. Çok iyi durumda değil. Alanya'nın eksikleri var ama galibiyete daha yakın gibi duruyor. Duran toptan bir asist yapma ihtimaline karşı Juan Fran olacak kadromda. Bir de Konya'dan Guilherme olacak. Guilherme de asistleriyle ön plana çıkıyor. Abdülkerim mi, Skubic mi, Guilherme mi derken bu hafta Guilherme'yi tercih ediyorum. Siz de herhalde diğerlerini almışsınızdır. Belki de benim kadromda Guilherme olacak Konya'dan.
Teşekkürler Uğur'cum, senle devam edelim.
Evet, içine doğdu herhalde. Ben de Abdülkerim'i aldım Konyaspor'dan.
Allah.
Sanki böyle konuşmuşuz gibi oldu ama hiç öyle bir şey yok.
Aa.
Yani yedek defansım evet Abdülkerim.
Yayın öncesi hiç konu.
Yani Ali Şaşal'ı aldım. Tabii ki de Sivas'tan geçen hafta almamıştım ama tekrardan Gotas kadrolarıma geri döndü. Ben Alanya'dan tamamen bütçeden dolayı bu tercih. Tayfur Bingöl'ü tercih ettim. Defansta da eksiklerden dolayı 90 dakika oynayacaktır Tayfur Bingöl. Hatay'dan Kamil Ahmet Çörekçi defansım. Yedeğimde Konyaspor'dan Abdülkerim. Sercan da dediği gibi yani Guilherme mi Abdülkerim mi derken benim de tercihim Abdülkerim bu hafta.
Teşekkürler. Evet Oğuz'cum, senle devam edelim.
Şöyle Ahmet Çalık haricinde herhalde herkes bir tanesini tercih edecek. Kim tutturursa olacak. Şöyle ben Skubic'i çok istedim ama Göztepe'nin de en güçlü tarafı sol taraf. Yani Berkan Emir oradan çok fazla bindirme yaptığı için belki de Skubic'i çıkartmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden Guilherme'ye kaydım. Yoksa en baştan beri Skubic vardı kafamda. Diğer isim Goutas oldu Sivasspor'dan. Yani Artık tamamen defansta hem ucuz hem de bir gol atma şansı olan futbolcuları düşünüyoruz. Çünkü maçların hepsi neredeyse 2-1 bitiyor. Gol yemeden tamamlayan takım neredeyse yok. Diğer isim Burak Öksüz olacak Hatay'dan. O da 3,5 milyon. O yüzden tercih ettim. Dediğim gibi hem ucuz çünkü orta saha ve forvette maliyetli futbolcuları tercih ediyoruz. O anlamda buradan kısmaya çalıştım. Orada Burak'ı tercih ettim. Diğer isim de son isim de Ertuğrul Ersoy olacak. Son maçta görev aldı. O da 3,5 milyon. Zaten kadroyu da görmüş olacağız. Ertuğrul olmaz. Oğuz Ceylan olursa da Oğuz Ceylan'ı düşünüyorum o anlamda. Tamamen burada Kasımpaşa biraz toparlandı ama Gaziantep'in de iç saha performansını biraz biliyoruz. Gol yemediği maçlar olabiliyor. Tamamen dediğim gibi gol yemeyecek takım bulmakta zorlandığım için oraya yönlendim. Yoksa çok da tercih edeceğim şey değildi.
Evet, teşekkür ediyoruz. Benim de defansımda Konyaspor'dan Ahmet Çalık var. Bütçe dostu olduğu için Hatay'dan Fatih Kuruçuk var. Ve geçen hafta gol attırdığım Alanyasporlu Milinovic var. Defans yedeğim yok maalesef, şu an bütçeden dolayı sıkıntım var.
Helal be.
Onun haricinde bu kadar. Defans yedeğim yok. 3-4-3 benim de dizilişim. Evet, orta sahalara geçelim arkadaşlar.
Sercan, Milinovic'in asistini Tolga mı yapmıştı? Ben izledim ama bile.
<laughs> Hadi bozmayayım dedim.
Ben yaptım, gol attırdım. Milinovic'i platformlarda ilk söyleyen benim ve geçen hafta gol attı abi. Daha ne olsun ya? Daha nasıl reklamını yapayım bu işin?
Senin farkın o işte. Sen öyle şeyleri biraz kovalıyorsun.
İşte bizim farkımız bu. Evet, ben bu işlerde biraz takıntılıyım. İlla ki o defans gol atacak veya asist yapacak. Evet, orta sahalara geçelim arkadaşlar. Sevgili Sercan'cığım.
Bence de sen biraz takıntılı.
Hadi bakalım, sen de Boldrin'e mi attıracaksın, Münir'e mi gol attıracaksın? Birini attır bakalım.
<laughs>
Allah geçen hafta 4 orta sahamda gol attı.
<laughs> Bravo.
Yani bu
Bilemiyoruz ki güzel insan. Bilemiyoruz maalesef.
Bilemiyoruz ki, yoktun. Yoktun, bilemiyoruz.
Teşrif etseydin yayınlarımızı.
Ah, ah.
Evet, yayına gelmediğin haftaya denk geldi.
İspatla.
vallahi öyle. Vallahi öyle. Ya siz biliyorsunuz en azından. <laughs>
Evet.
Yok ben bilmiyorum.
Evet, yalan söylüyorum.
Vallahi şöyle başlayayım o zaman.
Devam et.
Yalan mı söylüyor? <laughs> Ya burada yalanın diğer adı Tolga Diler'dir. Madem hadi sırlarımızı açığa çıkartıyoruz.
Yok yok, öyle bir şey yok arkadaşlar.
<laughs> Peki o zaman devam ediyorum.
Evet, buyurun devam edin.
Bu hafta maçların birçoğunu izledim ben. Serdar Gürler çok etkiliydi Fenerbahçe karşısında. Oğuz da vardı geçen hafta. Bu hafta ben de kadromu aldım. Yani çok fazla hücuma katkı sağlıyor. Yani muhteşem bir asist de yapmıştı ama golü kaçırdı orada Konyaspor. Serdar Gürler olacak. Efecan var. 3 haftadır asist yapıyor. Alanya maçını da baştan sona izledim. Yani çok çok fazla ceza sahasına girmeye başladı Efecan. Golü de kovalıyor. Gol pozisyona da girdi.
3 haftadır da asist yapıyor. Hani bu hafta da güveniyorum açıkçası Rize karşısında. Rize'yi zaten beğenmediğimizi söyledik. Efecan gene asist serisini devam ettirebilir. Trabzon'un karşısında Beşiktaş'tan Alex olacak kadromda. O da yani gününde olduğumu çok çok etkili oluyor. Ondan bu hafta bir sürpriz bekliyorum. Galatasaray'dan Morutan var. O da iç sahalarda, yani iç saha golcüsü açıkçası Galatasaray adına. Geçen hafta golü vardı. Bu hafta da atabilir diye düşünüyorum. Sivas'tan Gradel var. Gradel de artık sanki ufak ufak başlıyor gibi. Özellikle iç sahalarda daha iyi. Bu hafta da içeride Gradel'den gene gol ya da asist bekliyorum. Geçen hafta Antalya'nın forveti Wright oyuna girdi. Bir dakika sonra sakatlandı, çıktı. Orada hani bir sürpriz Hamilton'u ileride başlatabilir mi acaba diye düşünüp Hamilton da yedek orta saha olarak kadroda olacak.
Teşekkürler. Evet Uğur'cum, senle devam edelim.
Yani bunlar her zaman oluyor. Gene bazı isimlerimiz aynı. Onun üzerinde çok fazla durmayalım. Serdar Gürler benim de orta sahamda var. Sivas'tan Gradel benim de orta sahamda mevcut. Ben Fenerbahçe'den İrfan Kahveci'yi aldım. Yani geçen hafta da frikikten gol attı ama şu anda orta sahada bu hafta baktığımızda oynayabilecek en garanti isimlerden biri. Yani sakatlanmazsa İrfan Kahveci kesinlikle Kayserispor karşısında oynar ve skora da katkı verebilecek şu anda en makul isimlerden biri bence Fenerbahçe'de. Ben de Sercan'ın tam tersine Trabzonspor'dan Nwakaeme'yi aldım. Yani Nwakaeme bu tip maçlarda oynamayı seviyor. Skora da katkı veriyor. O yüzden bu maçın da gollü geçeceğini düşünerekten Nwakaeme'yi tercih ettim ve Hatay'dan Sabah orta saha yedeğim.
Evet.
Peki şurada araya girip geçen hafta Sabah'ın attığı gol ne diyorsunuz peki? İzlediniz mi?
Yani yapacak bir şey yok.
Yani
O Sabah'a yazılır.
Evet.
Sıkıntı yok.
sabah yazılır da karaktersizlikti <laughs> bence.
<laughs> Yani sığdı mı şimdi?
Yani
Delikanlılığa sığdı mı?
Yani
Zaten.
orada dokunulmaz artık yani. Ki yani o kadar bilmiyorum, o kadar emin mi kendinden offside olmadığından?
Bırak zaten giriyor top yani.
Yani o gol offside nedeniyle iptal olsa çok saçma sapan bir şey olacak.
Evet.
ya olabilir.
Aynen öyle.
Belki topun durabileceğini düşündü. Garanti almak istedi. Yani bu platformda bunları tartışmayalım dostlar lütfen.
Yok yok, sanki hiç öyle garanticilik yoktu yani. O direkt orada bencillikle vurdu da bak kendine yazdırmak.
Ya sen sanırım Sabah'ı kadronu almadığın için.
Buradan Sabah'a sesleniyorum. Evet, Sabah ayıp ettim.
Tamam geçelim.
Sercan.
Hadi geçelim. Boş ver. Sercan yayına katılmaya katılmaya birazcık
Ya sana mı soracağız peki? Kendimize geçince <laughs> sana mı soracağız?
<laughs> Ben yapsam öyle bir şeyi.
gereksiz konular açıyoruz şu an.
Ben yapsam öyle. Sercan mesela o tamamlayıcı olur. O golü tamamlayan kişi Sercan olur. <laughs> Halı sahada öyle yapar. <laughs> Kesin. Evet. Oğuz'la devam edelim orta sahalara.
Yani ben Konyaspor'da tutturmakta çok zorlanıyorum. Serdar Gürler'i alıyorum. Müthiş oynuyor ama tabela yapmıyor. Endri Çekici'yi alıyorum. Yani 3 haftanın tek bir haftasında aldım. Almadım. Onda 2 gol attı böyle. Şey yapamıyorum. Bu sefer ben Endri Çekici'yi aldım. Çünkü biraz 4-4-2'ye dönebiliyor Konyaspor. 4-4-2'ye döndüğünde de öndeki ikilinin bir tanesi Endri Çekici oluyor. O yüzden Endri Çekici'yi tercih ettim. Ben de Sabah'ı aldım. Zaten Hatay'ı dörtledim. Tekrar Emre Akbaba'yı denedim. Emre Akbaba çok gol kaçırdı gerçekten. Yani iki tane %100'lük bir gol pozisyonu, yani karşı karşıya atmamak mucize. Emre Akbaba geçen hafta kadromdaydı. Bir hafta daha deneyeceğim değiştirip de ters köşe olmamak adına. Ben Bakasetas'ı aldım. Bakasetas büyük ihtimalle Beşiktaş maçına saklandı. Çok riske edilmedi. Ve büyük maçları da kritik anlarda çözebilen bir futbolcu. O anlamda Bakasetas kadromda. Diğer ismim de orada Visca ile Pedro Henrique arasında gidip geliyorum. Dediğim gibi biraz daha reklamlardan gelirse Visca'yı alacağım. Yoksa Pedro Henrique ile devam edeceğim.
Teşekkür ediyoruz. Ben de bu sezon ilk defa Sabah Lobjanisa'yı alıyorum kadroma. Aynı şekilde ilk defa Efecan Karaca'yı aldım. Antalyaspor'un kaptanı. Formda bir oyuncu şu anda. Asistleriyle ön plana çıkıyor. Efecan Karaca olacak kadromda. Galatasaray karşısında favori gördüğüm Karagümrükspor'un golcü oyuncusu Bertolacci olacak orta saha, golcü orta sahası. Ve gollü geçeceğini düşündüğüm Antalyaspor Altayspor maçından Cesar Pinares olacak Altay'dan. Altay'ın bu hafta biraz sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Duran topları da Cesar Pinares kullanıyor. Köşe vuruşlarını, serbest vuruşları da öyle. Pinares'i aldım. Eğer herhangi bir sakatlığı, oynamama durumu olursa olmaz inşallah. Kadromu tutacağım. Ve son olarak Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu var. Bütçe dostu olarak Fenerbahçe'ye her ne kadar güvenmesem de, Kayserispor karşısında çok eksiği olmasına rağmen güvenmesem de Ferdi Kadıoğlu'nu aldım. Evet. Forvetlere geçelim arkadaşlar. 12. hafta forvetlerin kimlerdir Seco'cum?
Benim üçlü forvetim Muhammed yedek olacak orada. Gaziantepspor'dan Kasımpaşa atıyor, yiyor. Zaten ligin son sıralarında şu an. Muhammed orada kadromda olacak yedek kaptanım olarak. Bu hafta kaptanım yüksek ihtimalle tekrar düşüneceğim ama Yatabare olacak Sivasspor'dan. En uçta oynuyor. Kayode daha sağda oynuyor. Gradel solda oynuyor. Yatabare biraz daha gole yakın orada. Bu sene hiç kaptan yapmadım. İlk defa Yatabare'yi kaptan olarak deneyeceğim. Bir de Başakşehir'den Okaka. Yani çok fazla gol pozisyonuna giriyor. Çok fazla gol kaçırıyor ama tutturduğunda da 2 tane 3 tane rahat atıyor. Bu hafta Malatya karşısında hani Okaka olacak kadroda. Belki de bir 2-3 tane tutturabilir gene. Bu üçlü benim de bu haftaki forvet hattım olacak.
Teşekkür ediyoruz. Uğur'cum senin forvetlerin kimlerdir?
Yani ben bu hafta için yani Malatya'yla oynadığından dolayı çok Başakşehir'den oyuncu tercih etmedim açıkçası. Benim de yine Sercan'ın tersine TT var Malatyaspor'dan. Yani Başakşehir çok fazla gol yiyor. Emre Belözoğlu geldiğinden beri 3 galibiyet aldı ama hepsini gol yedi bir şekilde. O yüzden ben Başakşehir'e çok güvenmediğimden dolayı ve yeni Malatya evinde oynadığından dolayı TT'yi tercih ettim. Serdar Dursun Avrupa'da oynamayacak. Yani muhtemelen mecbur bir Berisha tercihi olacaktır Fenerbahçe'nin Avrupa maçında. O yüzden ligde de ben Serdar Dursun'un oynayacağını düşünerekten Forvet'e Serdar Dursun'u yazdım. Hatay'dan El Kaabi'yi yazdım. Orada da ne zaman Diouf'u yazsam El Kaabi atıyor. Ne zaman El Kaabi yazsam Diouf atıyor. Bakalım yani inşallah bu hafta artık tutar. Ben de bu hafta Altay tarafındayım. Forvet'imde yani geçen hafta da denemiştim. Kapel'i denemiştim. Bu hafta da Bamba'yı yedek forvetim olarak deneyeceğim.
Teşekkürler. Oğuzcum senle devam edelim.
Benim birinci tercihim, ben hem Bakasetas'ı hem Larin'i aldım. Şu anda sağ bek konusunda Trabzon çok sıkıntı çekiyor. Dorukhan oynuyor hatırladığım kadarıyla. Sağ stoperleri Edgar Ye sarı kart cezalısı olacak. Yani sağ tarafları bayağı bozuk. Gervinho sakatlandı. Sağ açık oynuyordu. O anlamda Larin'in soldan bindirmeleri çok etkili olacağını düşünüyorum. Larin büyük maçları da getiren futbolcu oluyor. Duran toptan veya sol kanattan olan bir pozisyondan Larin'in gol atacağını düşünüyorum. Bende de El Kaabi var. El Kaabi kısmını hızlı geçiyorum. Ben Babacar'ı aldım. Famara cezalı Alanyaspor'da. Babacar sonradan oyuna girmeye başladı. Sakatlığını atlattı. Babacar'ı tercih ettim. Diğer isim de Adem Büyük. İç sahada genelde penaltıları kullanıyor. Başakşehir'in de bir penaltıya neden olacağını düşünüyorum. Çünkü Adem Büyük de çok kovalıyor onları. Her türlü temasta kendini salıyor. O yüzden de son tercihim Adem Büyük olacak.
Evet, bende de teşekkür ediyoruz. Bende de Gaziantep karşısında Kasımpaşa'nın bir sürpriz yapabilme ihtimaline karşı bir de fiyatı ucuz olduğu için Umut Bozok'u aldım Kasımpaşa Spor'dan. Altay'dan ben de Dembaba diyorum ya. Beni aldı demek ki. Doğuda Bamba'yı aldım. <laughs> Doğuda Bamba'yı aldım. Ve LKB benim de kaptanım olacak bu hafta Hatay Spor'dan arkadaşlar. Wright Hacı, bu Hacı Wright daha doğrusu, evet sakatlanıp çıktı ama bir ihtimal koydum kadroma. Çok ciddi değildir diye tahmin ediyorum. Sakatlık listesinde de yoktu baktığımda. Ben de Sercan gibi Muhammed'i tercih edebilirim onun yerine. Kadrom bu hafta böyle. Bir değişiklik olursa hepimiz zaten Telegram'dan yayınlarız güncel kadrolarımızı arkadaşlar. Kaptan tercihlerinize soralım. Bahsettiniz mi tam dinleyemedim ama LKB olacak benimki.
Yatabare olacak bende de.
Yatabare.
Yani ben de Babacar düşünüyorum.
Babacar.
Evet.
Ya ben bilmiyorum, belki Gradel olabilir. Ona genelde cuma günleri düşünüyorum. Şu anki tercihim Gradel orta sahadan kaptan.
Peki son bir derbi haftası. Kahin'de kim kazanır derbide? Derbi, nasıl bir derbi bekliyorsunuz? Kısa bir ona da bir değinelim.
Sosyal Lig'in de şeyi var. Arkadaşlar sosyal medyadan hangisi daha çok puan kazanır diyerekten 300 liralık yakıt kazanabilirler. Onun da reklamını yapalım.
Evet.
Ben Beşiktaş tarafındayım biraz daha burada. Trabzon kaybetmemek üzerine gelirse Beşiktaş kazanır gibi sanki. Galatasaray derbisinde de Beşiktaş'tan taraftım. Burada da Beşiktaş maçı bırakmayacaktır.
Yani berabere bitebilir diye düşünüyorum ben bu maç. Kahin'i de ufak puanlar oynatabilir ama ben Trabzon taraftarıyım Kahin'de.
Ben Beşiktaş tarafındayım. Yani artık oradaki farkın bir türlü kapanması lazım. Bilmiyorum. Hakem mi girer topa, bir şey olup Beşiktaş maçı alıp namağlup ünvanını sonlandırılacaktır diye düşünüyorum Trabzon.
Teşekkür ederim.
Büyük iddialar bunlar.
Evet.
Ben şimdi öyle bir analiz yapacağım ki herkes bana hak verecek.
Bak.
Hazır olun.
Hadi bak.
Şimdi Beşiktaş'ın iç sahasında Şampiyon Ligi'nde de olsun, böyle önemli derbi maçlarda da olsun, ilk 20 dakika boğucu bir presi oluyor ve hemen golü yiyor. Tamam mı? Kornerden falan gol yiyor. Eğer Trabzonspor böyle bir gol atabilirse kontra ataktan veya herhangi bir atağından, ilk atağından golü bulursa ondan sonra Trabzon'un gol yeme ihtimalini düşük görüyorum. Çünkü gol atmak Trabzonspor'a hakikaten çok zor. Böyle maçlarda özellikle. Trabzon çok net kapanabilir ve ikinciyi bile atabilir. Ben bir adım Trabzonspor'u önde görüyorum ve Şampiyon Ligi maçı da o var Beşiktaş'ın. Onun da dönüşü olacağını düşünerek göz önünde bulundurarak böyle bir fikirdeyim arkadaşlar. Evet, eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa yavaş yavaş bitirelim 12. hafta videomuzu.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar, bol puanlar. Bay bay.